Merhaba arkadaşlar. İlişkilerin ruhsal ışığı ve ilişkilerin olağanüstü dönüşümü ile ilgili bir meditasyon yapacağız. Şimdi lütfen sakin ve sessiz bir yerde oturun ve mümkünse önünüze bir mum yakın ve derin bir nefes al. Aldığın her nefesle yeryüzünün en güzel duygularını, huzuru, güveni, koşulsuz sevgiyi içine çek ve her bir hücrenin ışıl ışıl aydınlandığını gör. Çok güzel. İlişkiler sadece dünya planında değil, ruh planında da yazılmış olan sözleşmelerdir. Her karşılaşma, her bakışma, her sessizlik, hepsi bir kader çizgisinin ilahi parçasıdır. Ve şimdi yapacağımız meditasyon, tüm ilişkileri kalpten kalbe, ruhtan ruha yeniden yapılandırmak, dönüştürmek ve kutsamak için. İçten gelen bağları güçlendiririz, çatışmaları şifalandırırız, aşkı ve anlayışı biz köklendirebiliriz. Yani yapacağımız çalışma yalnızca bir meditasyon değil, bütünsel bir enerjiyi yeniden inşa etmek için. Şimdi gözlerimiz kapalı, kalbimizin ortasında bir alev hayal edelim. Bu alev, Yaradan'ın saf sevgisinden doğmuş. Ne yakar, ne yıkar, sadece aydınlatır. Bu alevle önce kendini sar. Tüm geçmiş acılarını, hayal kırıklıklarını, özlemlerini bu alevin içine bırak. Ve kalbine şunu fısılda. Ben kendimle tam ve bütünüm. Ben sevgiye layığım. Ben Yaradan'ın sevgisinin yeryüzündeki aynasıyım. Ve derin bir nefes al. Şimdi hayatında etkisi olan kişileri birer birer gözünün önüne getir. Eşin, annen, baban, evlatların, eski dostların, meslektaşların, herkes. Onları birer ışık küresi içinde hayal et ve bu kürelere Yaradan'dan gelen sevgi ışığını akıtmaya başla. Ve bu çalışmada bize sevgili baş melekler ve ruhsal rehberlerimiz de yardımcı oluyor. Onlar bu sevgi akışını şimdi dengeliyor ve tüm zamanlardaki kırgınlıkları mor alevle dönüştürüyorlar ve zihinler arasındaki anlayış yeniden aktive ediliyor.
Ve şimdi şunu içinden tekrarla. Ben tüm bağlarımı sevgiyle yeniden kuruyorum. İlişkilerim artık kalpten kalbe, ruhtan ruha köprülerle örülü. Ve ben Yaradan'ın izniyle tüm bağlarda uyum, ahenk ve sevgiyi yaratıyorum. Ve şimdi karşında eşini gör. Eğer bir eşin yoksa ruhsal eşinin varlığını hisset ve elini kalbine koy. Sözsüz bir sevgi akışı başlasın. Aranızda artık geçmişten gelen tüm yükler yok olsun. Sadece şimdi var. Geçmiş ve gelecek yok. An var, o da şimdi. Sadece Yaradan'ın aşkıyla örülü bir bağ var ve o da şimdi. Tüm geçmiş yaşantıların aşk kodları, şefkat dili, tüm birlik bilinci enerjisi şimdi aranızda yeniden filizlensin. Kadim bir yemin yeniden yenileniyor. Ve senin kalbin benim kalbim. Senin kalbin benim yuvam. Benim ruhum senin ışığın. Biz birlikte Yaradan'ın yeryüzündeki tezahürüyüz. Ve şimdi genişle, sadece birey değil, topluluğun bir parçası olduğunu hisset. Komşuların, meslektaşların, tanımadığın ama hayatına dokunan herkes. Bu ilişkilere şimdi bir lütuf indir. Ve tüm ruhsal rehberler, yine melekler, görevli varlıklar bu ilişkiye sevgi dağıtsın, adalet dağıtsın, uyumu yüklesin. Sadece izle ve sen artık yalnız değilsin. Sen artık sadece sen de değilsin. Sen bir ilişkinin mimarısın ve dünyayı barış örmek için, dünyada barış olması için buradasın. Barışı ve sevgiyi yeryüzüne getirmek için buradasın. Tüm bu ilişki ağlarını Yaradan'ın kalbinden gelen altın ışık ile sarıp sarmala. Bu ışık artık çözülemeyecek bir şekilde tüm ilişkilerini şifalandırsın ve dönüştürsün. Ve şimdi içinden şu sözleri geçir, evet demen de yeterli. Sevgiyle hizalanmış ilişkileri kurarım. Ben kalpten kalbe köprü kuran, ruhtan ruha şifa getirenim. Yaradan'ın sevgisini ilişkiler yoluyla yeryüzüne indiririm. Ben gerçek sevginin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Ve derin bir nefes al. Aldığın her nefesle kalbinin saf sevgiyle dolduğunu gör. Yaradan'ın ilahi aşkıyla ve gerçek sevgiyle.
Ve şimdi gözlerini açtığında sadece başka insanlarla değil, kendinle, Yaradan'la ve tüm varoluşla uyum içindesin. Ve bu meditasyon sadece bugününü değil, geçmişini ve geleceğini de şifalandırır, onarır. Ve şimdi ilişkilerinin ilahi ritmiyle artık dans edebilirsin. Sen bunu yayan bir ışıksın ve bu dans sonsuza dek sürecek. Evet, derin bir nefes al ve şifa olsun.